Efendim. Ben, Vansh Ankur Kotari'yi altı yıl önce Rati ailesinden evlatlık aldım. Bu yüzden Rati ailesinden hiç kimsenin oğlumu görmesini, ona yaklaşmasını istemiyorum. Geçmişte yaşananlar Vansh'ın yeniden canını acıtmasın. Ve şimdi, karşınızda tatlıcı Ved'in nefis tatlıları. Kahkaha. Başka bir şey olamaz mıydın? Neden tatlıcı oldun? Kahkaha. Ama bazen insan kalbinin yolundan gider. Tatlı yapmak Ved için sadece bir iş değil, bir nefes. Fakat şunu açıkça söylemek zorundayım. Siz, aileniz ya da herhangi bir yakınınız. Hiçbiriniz Vansh'la görüşmeye, onu görmeye ya da ona yaklaşmaya çalışmayacaksınız. Tatlı yapmak istemiyor musun? E, o zaman sen de yap hadi. Küçüklerden olsun. Ama işte asıl mesele burada başlıyor. Üzgünüm baba, dedi. Senin iznin olmadan dolabını açtım ve bunu buldum. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Çünkü bir yalan ortaya çıkmıştı. Bana babamla ilgili yalan söylediniz, dedi kızım. Ve o an, her şey çözülmeye başladı.